Zeyd İbni Erkam'dan nakledilen bir hadise göre Hazreti Muhammed sebepsiz yere günlerce hasta yattı. Sonunda Cebrail geldi. Yahudilerden bir adam sana büyü yaptı. Büyü düğümünü de Zervan kuyusuna attı. Oraya birini gönder dedi. Resulullah Hazreti Ali'yi gönderdi. Hazreti Ali büyünün bağlı olduğu ipi çıkarıp düğümünü çözünce Peygamber Efendimiz bağdan kurtulmuş gibi kendine geldi. Bunun üzerine Allahu Teala Felak ve Nas surelerini inzal buyurdu.
İnneke minel cinni. Ya el-azimül Kur'an-el alim. Vesiya mines kürseyyu. Kürseyyu minel aleyhi cin. Bi izni rabbihim min kulli emrin. Muhammedun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem.
Belli olma tatlı bu kadar, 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 belli olma tatlı bu kadar.